Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Sarı Kanaryalar'da yeni bir transfer haberi daha geldi ama önce Türkiye'nin en büyük kulübünün fanatiği iseniz kanala abone olun ve bildirim zilini aktif edin ki en son haberlerden haberdar olun. Fenerbahçe'den, Fenerbahçe transfer haberi, Dünya Kupası arasına lider olarak giren Sarı Lacivertliler, lige verilen arada transfer çalışmalarına hız verdi. Kanarya'da teknik direktör Jorge Jesus, eksik bölgeler için raporu yönetime iletirken, kanat bölgesi için sürpriz bir isim gündeme geldi. İşte detaylar, bu bağlamda Fenerbahçe'de sürpriz bir isim gündeme geldi. Sağ kanat bölgesinde eksiklik gören Jesus, bu bölgeye takviye istedi. İşte Fenerbahçe'nin gündemine gelen o yıldız, sağ kanat bölgesine takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertli ekipte gündeme gelen isim Almanya Bundesliga ekiplerinden Freiburg'da top koşturan Roland Sallai oldu. Fenerbahçe'nin devre arası transfer döneminde yirmi beş yaşındaki Macar kanat oyuncusunu satın alma opsiyonlu olarak kiralamak istediği ifade edildi. Sallai, bu sezon Freiburg'da genellikle yedek kulübesinden oyuna dahil oldu ve on maçta görev aldı. Macar oyuncu bu karşılaşmalarda bir gol bir asistlik katkı verdi. Menakerliğini Rogon yapıyor, Roland Sallai'nin temsilciliğini ise Fenerbahçe'nin yakın ilişkiler kurduğu menajerlik şirketi Rogon yapıyor. Oyuncunun Alman ekibi Freiburg ile iki bin yirmi beş yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. Macar futbolcunun güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak belirtiliyor. Roland Sallai ayrıca Macar milli takımından Fenerbahçeli Attila Szalai'nin arkadaşı. Attila Szalai'nin de menakerliğini Rogon üstleniyor. Fenerbahçe taraftarları, sizce Roland Sallai Fenerbahçe için iyi bir transfer olur mu? Fikrinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun çünkü herhangi bir zamanda sizi bu ve bir sonraki Sarı Kanarya haberlerinde güncelleyeceğim.